Demek istediğim, yeni olan her şeyde risk var ama denemeden ve hakkında daha fazla şey öğrenmedikçe asla bilemezsin.
Hala network marketingin kötü olduğunu düşünüyorum. Para kaybeden birçok insan tanıyorum. Bana bunun bir aldatmaca olduğunu söylediler.
Bundan bahseden bu insanlar ne kadar süredir bu ticaretin bir parçasıydı?
Bunu gerçekten bilmiyorum.
Hikayenin her zaman sadece bir tarafını duyarız. Ya bu insanlar bu ticarete hızlı zengin olma yöntemi olarak bakmışlarsa, gerçekten sıkı çalıştılar mı? Yoksa mükemmel bir fırsatın gelip kapılarını çalmalarını mı bekliyorlardı? Eğitim programlarından geçtiler mi?
Bundan pek emin değilim. Tek bildiğim hiç para kazanmadıkları. Peki her ay ne kadar para kazanıyorsun?
Aslında kazancım tamamen emeğime bağlı. Temelde Leo, kendi ticaretimin C E O'suyum. Karından ve zararından ben sorumluyum. Stratejik planlama yapmalıyım. Gelir projeksiyonu, ekip oluşturma ve ayrıca kendimi sürekli geliştirmem gerekiyor. Organizasyonumu tıpkı bir C E O'nun yaptığı gibi büyütmek için liderlik rolü oynamalıyım. Büyük bir kar elde edersem bunun nedeni ekibimin ve benim bunun için sıkı çalışmış olmamızdır. Eğer hiç para kazanamazsam bu da benden. Neyse ki network marketingde doğru şirketle tüm bunları yapabilmek için çok fazla destek alırsın. Ve senin de gördüğün gibi hiç fena yapmıyorum.
Vay canına, kulağa gerçek bir ticaret gibi geliyor. Öyleyse neden bu kadar yanlış anlaşılıyor?
Bu izlenime sahip olan tek kişi sen değilsin. Doğrudan satışın neredeyse asırlık bir endüstri olduğunu biliyor muydun?
Hiçbir fikrim yoktu.
Wow! Bu sektörde yarı zamanlı veya tam zamanlı gelir elde eden yüz milyondan fazla insan var. Bu endüstri küresel düzeyde yılda yaklaşık iki yüz milyar dolar üretiyor.
Bu kadar büyükse neden insanlar bunun sadece tepedeki kişinin para kazandığı bir tür piramit planı olduğunu düşünmeye devam ediyor?
Sana söylemeliyim ki büyük bir şirkette çalışan insanlar network marketingin bir piramit olduğunu söylediğinde bunu gerçekten komik buluyorum. Herhangi bir şirketin veya hükümetin organizasyon yapısına bak ve bir piramit göreceksin. Kaçınılmaz olarak tepedeki kişi genellikle en çok parayı kazanan kişi C E O'dur ve bu yapıdan aşağı inerken gelir giderek azalır.
Bu doğru.
Meşru bir network marketing ticaretinde böyle bir hiyerarşi veya sınırlama yoktur. Sadece çok sıkı çalışanlar ve akıllıca çalışanlar para kazanır. Sadece para kazanmakla kalmazlar, aynı zamanda bir organizasyon kurarlar, liderlik becerileri öğrenirler ve en önemlisi diğer insanların büyümesine yardımcı olurlar.